Veer, kaldır onu. Gumanti, hadi kalk, metin ol canım.
Lala, Vanş'a ne oldu söyle. Kim yaptı bunu? Cevap ver bana, cevap ver dedim.
Ichcha! Merak mı ediyorsunuz? Ben size söyleyeyim. Veer benim kocamı öldürdü. Veer VANSH'I öldürdü. Kendi gözlerimle gördüm. Ben kendi gözlerimle gördüm. Vanş beni aradı, konuşuyorduk. Ağlıyordu ve telefonda diyordu ki...
Bugün gerçek yüzümü gördüm Ichcha. Ve onun yüzünü de gördüm.
Bana birinin gerçek yüzünü gördüğünü söylüyordu.
Doğru söylüyorsun Tapasya. Günahı kim işlediyse cezayı da o çekmeli, değil mi?
Veer'in elinde kan vardı. Ve silah da Veer'in elindeydi. Vanş son nefesini veriyordu. Sonra elini kaldırdı ve Vanş Veer'i gösterdi. Bir şey söylemek istiyordu. Bana bir şey söyleyecekti. Ama söyleyemiyordu işte.
Sadece Veer ve ben vardık. Başka kimse yoktu.
Ichcha.
Kimse yoktu.
Ichcha, ne diyorsun sen? Delirdin mi kızım? Sus artık, sus.
Ben gerçeği söylüyorum. Kendi gözlerimle gördüm. Veer kocamı öldürdü.
Anne.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।